Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery oynuyoruz. Ve katil şu an her an bir yerde olabilir ve katilin kim olduğunu bilmiyorum. Şu şeyden, şuradaki bakondan şüpheleniyorum kısacası. Çünkü ben videoyu başlatmadan önce sürekli yanıma, dibime falan giriyordu. O yüzden ondan birazcık şüphe çekiyorum. Aynı zamanda şekerleri de şey yapmayın. Bakın bakın. Üstüme üstüme geliyor. Şu zaten değil şerif. Şuradaki şekerleri alalım da. <laughs> Şekerler tabii ki de olmazsa olmazımız. Evet, şerifimiz geberdi. Evet, Allah rahmet. Aa, ölmemiş. O zaman demin biri gebermişti. Kim o acaba o? Bakın bu olabilir. Aa, şuradaki kızmış katil. Ya şeker alacaktı. Şu kız katilmiş. Üstümüze geliyor. <gasps> Evet, bu bir şanstı. Ve evet, şerif güzel bir şekilde katilimi gebertti. Helal ne diyeyim. Helal diyeceğim de server Rus veya farklı bir dil bilmiyorum ama bu şey sanırım Rusçaydı. Yani Türkçe yazsam da anlamaz zaten. Bakalım, en sevdiğim maplerden biri geldi. Bu map aşırı saklanma şeyi var. Ama katil olunca da ayrı bir güzel oluyor. Ama tabii bir sürü saklanma yeri olduğu için katil olduğunda kazanamayabiliyorsun. Tabii ki de şu gizli yere çıkacağım. Hı, çıktım. Evet, burada bir zombi var. Kırmızı gözlü. Eskiden şurada bir yer vardı. Şey geldiği için gitti. Bakalım ne verecek. Hayır. Innocent. Tabii ki de bizim şansımız bu kadar yani. Bizim şansımız bu kadar olabilir. Bir de ben bu şeyin karaktere en uygun şu şey, yani oyuna ilk başladığımızda verilen bıçakları görebildim. En uygun. Şu çocuk katil olabilir bu arada. O yüzden şey yapalım hemen. Ama arkadaşlar fark ettiyseniz bu map... Aa, katil olabilir. Evet, katil. Maalesef katil çıktı. Her neyse arkadaşlar, fark ettiyseniz bu map bir önceki Halloween güncellemesinde de gelmişti ve bence mapleri böyle değiştirebilirlerdi. Böyle mesela şerif olunca zombilere sıkmaya çalışıyoruz ya, o şeyi böyle yenileyebilirlerdi böyle oyunu. Ama eski şeyleri geri getirmişler. Bence güzel olmamış ama şey, yeni gelen bıçaklar bence gayet güzel olmuş.
Ama bu event'ı bitirmek aşırı zor. Ama ben bu event'ın şeyini de aldım. Son bıçağını. Yani o şey değil. O Galli olan değil. O Legendary olanın son şeyi aldım trade'le. Bir şey mi vermiştim ne ismini unuttum. Her neyse onu almıştım. Evet, map'in bitmesine sanırım birkaç dakika var. O yüzden ben çok da bekletmeyeceğim. O yüzden diğer turda görüşürüz. Evet arkadaşlar, turumuz bitti ve biri bize trade attı. Bakalım ne verecek. Deep Sea. Deminki trade atan sanırım. Bir de setimi değiştirdim. Bu şey daha güzel geleceğini düşündüm bu setin. Çünkü cidden avatarıma çok uyumlu duruyor. O avatarım da siyah, şey de siyah. Arkadaşlar bir de bu kafamdaki saç zaten herkes biliyordur ama bilmeyenleriniz için söylüyorum. Bu saçı ben geldiğinde yani bir tane event'la gelmişti ve ben bedava almıştım. Şimdi 100 Robux olmuş. Kısaca skerdayım. Tabii ki bunu bilmeyenler için söyledim. Şuradaki çocuk katil olabilir. Böyle bakındı gibi. Evet, bu çocuk katil. Değil mi? O çocuk katil, aynen. Doğru tahmin etmişim. Belli oldu zaten, o çocuğun katil olduğu belliydi. Çok şey bakınıyordu etrafa. Evet, bir çocuğun artık katil olduğunu böyle öğreniyorum ben. Yeni taktik, yeni nesil. <laughs> Mükemmel bir taktik, siz de kullanabilirsiniz. Evet ama taktik ne kadar da işe yarasa da katil sizi görünce kaçabilecek misiniz? Orası sorun. Evet, şekerin bir yarısını aldım. Bakalım. Evet, katilimiz orada. Şurada şekerler var. Bir de ben şu kırmızı şeker ne zaman görsem elmaya benzetiyorum. Neden? Aha, katil burada. Kaç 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 kaç. Tek yapabileceğim şey kaçabilmek yani. Kaçabilmek bu dünyanın en mantıklı şeyi. Bay bay katil. Acaba Şerif'in silahı burada. Here. Şerif silahı is here. Buradan. Buradan gel. Evet, katilimiz bıçak fırlatabildiği için birazcık dikkatli davranacağız. Evet, katil orada. Ben burada bekleyemeyeceğim. Katilin ghost olabilir. Her an üstüme ghost basabilir. O yüzden ben kaçmayı şey yapacağım.
Kaç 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 kaç, üstümüze geldi. Nasıl kesemedi onu da anlamadım ki. İnşallah kötü bir yola gitmeyiz. Geliyor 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 geliyor, kaç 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 kaç. Ah tamam, kaçtık. <clears throat> Şimdi bir an buradan gelecek. Aha sıktım. Helal bana. Evet, katilimizi indirdik. Helal bize. Tek helal diyen kendim oldum. Kendime helal dedim. Evet, katil şu an sinir krizi... <laughs> Arkadaşlar oyundan çıktı. Katil büyük ihtimalle sinir krizi geçirdi. Ve o sinir kriziyle de oyundan çıktı. Veya üzüldü. İkisi de karışık olabilir. Ama maalesef öldürmek zorundaydım. Oyunun amacı bu. Bir de bu map bence gayet güzel olmuş yani map'i değiştirmeleri. Bir de şu bıçakları ama çok ben beğenemedim. Sadece şu şeyi beğendim, efekti. Ama aşırı pahalılar. 3000 Robux ne? 3000 Robux çok pahalı. Ya da 3499 mu desem bilmiyorum da. Çok pahalı bence ya. Değmez bir şey. Şu çocuk olabilir. Kaç kaç kaç. Değilmiş. Olsaydı büyük ihtimalle üstümüze doğru gelirdi. Arkadaşlar bir de ben artık Roblox avatarlarını açık tenli kullanmıyorum. Bilmiyorum, bu şey hafif böyle. Bu renkler hoşuma gidiyor. Yani avatarım da güzel duruyor. Yani bana göre. Ve biri bize trade attı. Bakalım ne verir. O Batwings bayağı iyi şeyler koydu. Ne verebilirim? Ondan sonra bunu koyayım. Ondan sonracıma bunu koyayım. Ondan sonra bu iki tane şey koyayım. Ben vermedi. Luger koyardım da Luger'ı veremem ya. Luger benim için çok değerli. Aha, katilimiz orada. Aa, aldı. Ama zordu. Hadi bir daha bıçak fırlat. Mobil olduğunu bildiğim için. Aha. Aldım. Vallahi aldım. Aldım. Çekil çocuk.
Evet, inşallah Ghost'un yoktur. <clears throat> Evet. Wall Camper. Tamamdır. Yes. Bir de kendime kolsuz diyordum. Bayağı iyi sıkıyorum bu arada. Evet ama direkt kendimi övünmeye almayacağım. Çünkü ne zaman kendimi övsem çok kötü şeyler ortaya çıkabiliyor. Mesela böyle şey yapıyorum. Kendi kendime şımarıyorum böyle. Sonradan da bir bakmışım çok kötü oynuyorum. Ay çıkabiliyoruz oraya. Çocuk ittiriyor. Bu çocuk sağ olsun <laughs> çıkabiliyor. Aslında bir kere daha çıkmıştım. Ama o zaman video çekiyor muydum hatırlamıyorum. Evet. Evet, katil gelmeyeceğini biliyorum. Evet, şaşırmadım. Zaten ben ne zaman video çek... Hatta videoda da değil. Video dışında da ben hiç katil olmuyorum. Hiçbir zaman olmuyorum ben. Neden ben hiçbir zaman katil olamıyorum acaba? Bu bir özellik mi acaba? Şu çocuk olabilir. Genelde çok lagı olan insanlar katil çıkabiliyor. Bence bu çocuk bu arada. Baksanıza. Ama bilmiyorum, hemen de şey yapmayacağım. Büyük ihtimalle bu çocuk çünkü kimse şey yapmıyor. Şerif acaba nerede? Evet, Şerif arayan ben. Bu kız da olabilir. Şerif ararken orası da o sırada katil geliyormuş, bir de beni kesiyormuş var ya. Bence bu kız olabilir ha. Bana yakınlaşıyor. Bir de ben buraya gelince şu iç ekrandan yapıyorum çünkü önümü böyle yapınca göremiyorum nereye gittiğimi. Şu çocuk olabilir belki de. Ben şu an şu çocuktan şüpheleniyorum ya. Baksanıza çok laglı yürüyor. Katil olunca böyle benim de bazen tabletten oynadığım zaman şey oluyor. Laglı oluyor. Sonradan da bir bakmışım <laughs> Şerif beni öldürüyor. Büyük ihtimalle bu çocuk katil. Ve şeyini göstermiyor, bıçağını.
Evet, bu şey boş geçecek büyük ihtimalle. Çünkü şerif durduk yere sıkıyor. Katil de zaten şey yapmıyor böyle. Birini kesmiyor. O zaman biz de farm yapalım diyecektim. Şaka yaptım. Aslında onları dediğim hiçbir şey gerçek değildi. Katil boş falan durmuyor. Katil aslında sadece Ice Wing yani Hitbox bir de Ninja User biriymiş. Evet, öğrendik öğrendik. Kaçabiliriz şimdi. Arkadaşlar bir de bu bizim son turumuz olsun çünkü video 12 dakika olmuş. Aa, Şerif. Şerif'in silahını bulduk. O zaman artık işlerimize girmeye başlayabiliriz. Yani işlerimize koyulmaya başlayabiliriz. İlk önce katili bulmamız lazım. Katil nerede acaba? Birinci görevimizi tamamlamamız lazım. Birinci görevimiz katili bulmak. Biri kaçıyor. Yani bu durumda katili bulduk ve ikinci görevimizi de tamamladık. <laughs> Evet. Son turumuzda da bugün arkadaşlar bayağı şanslıydık. Yani şansımız beraber gitti. 3 kere mi 4 kere mi hatırlamıyorum ama sanırım 3'tü. 3 kere işte şerif daha doğrusu şerif olmadım da şerifin silahını alıp katilleri vurdum. Evet, tam da video <laughs> kapatacağım zaman biri team oldu. Her neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar da. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.